Piyasa dizisi yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Öncelikle Adar'dan nefret ettik diyenler beğeni butonuna bassın, sayımızı bilelim diyoruz. İlk bölümüyle büyük beğeni alan dizide gelecek bölüme Münevver'in Kenan'a atacağı tokat damga vuracak. Ülkenin en büyük starı olan Kenan Münevver'den yediği tokatla sarsılacak. Bu görüntünün sosyal medyaya da düşmesiyle Kenan çok büyük bir şok yaşayacak. İlk bölümde yaptıklarıyla herkesi öfkelendiren Adar'ın gelecek bölümlerde yapacakları gerçekten sınırları zorlayacak. Daha annesini kaybetmenin acısını atlatamamış olan Münevver'in acısı kocası Adar'ın yapacaklarıyla daha da katlanarak artacak. Kardeşi için Adar'ın yapacaklarına karşı çıkmayacak olan Münevver büyük bir üzüntü yaşayacak. Fakat Ahsen Münevver'i ve kardeşinin onun elinden kurtaracak. Münevver'in tekrar Ahsen'in evinde yaşamaya başlamasıyla Kenan ve Münevver çok sık karşı karşıya gelecekler. Keriman ve Ahsen arasındaki çekişmenin sebebi de kısa süre içerisinde ortaya çıkacak. Kenan annesinin yaptıklarını öğrendikçe aslında kendisinin cam bir fanusta yaşadığını, annesi olması bir hiç olduğunu fark edecek. Bu onu büyük bir bunalıma sürükleyecek. Şefik ise dizideki en kilit karakterlerden birisi. Keriman'ın ve Kenan'ın eli ayağı diyebiliriz. Keriman ve Şefik arasında çok fazla sır var ve bu sebeple ne birbirlerini seviyorlar ne de birbirlerine sırt çevirebiliyorlar. Keriman'ın Ahsen'den ne kadar çekindiğini gelecek bölümde daha iyi anlayacağız diyerek Piyasa dizisi analiz videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.